Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Kamuoyunda on birinci Yargı Paketi olarak bilinen bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı T B M M Genel Kurulu'nda kabul edildi. Özellikle Covid düzenlemesinin yer aldığı yirmi yedinci madde merakla bekleniyordu. yirmi yedinci maddede sadece deprem suçlarıyla alakalı bu değişiklik yaşandı ve bu suçlarda kapsam dışı bırakıldı. Şimdi sizlere önemli konuşmaları yayınlıyoruz.
Sonra üç artı üç olarak geldi, yani denetimli serbestlik e, olarak geldi. Şimdi de e, bu konuda bir en çok aranan milletvekillerinden biriyim herhalde. Gece gündüz ararlar. İdris Bey de orada, buradaydı şimdi gördüm. Onu da çok sık ararlar bildiğim kadarıyla. Şimdi yine bazı taziklerle yeni bariyerler koyduk. Yani maddenin altıncı fıkrasında yapılan değişiklikle otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle kapalı ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlülerin yararlanabileceği daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılma veya denetimli serbestliğe ayrılma düzenlemesinden otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenmiş suçlar nedeniyle hükümlü olanların yararlanabilmesi sağlanmaktadır bu düzenlemeyle. Daha önceki düzenlemelerde suç tarihinin esas alınması da ısrar edilmişti ama o zaman kesinleşme tarihi dikkat alınmış, yasa öyle çıkmıştı. Şimdi bu hatadan dönüyoruz. Neresinden de dönersek kârdır. Ancak önceki yasayla düzelttiğimiz yasa arasında da fark olmaması, yani bir düzeltme yaparken eksiltme yapmamamız lazım. Bütün cezaevleri, sanıklar, tanıklar, akrabaları bunu beklemektedir. Değerli arkadaşlar, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi öncesinde işledikleri suçlar nedeniyle kasten öldürme suçları, yani Türk Ceza Kanunu seksen ikinci maddesindeki nitelikli adam öldürme, alt üst soy, çocuk ve kadına karşı işlenen bu seksen iki birin D E B fıkralarında düzenlenmiştir. Yine cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar yüz iki, yüz üç, yüz dördüncü maddenin iki, üçüncü fıkraları ve son olarak da deprem suçları istisna tutulmuştur. Kapalı ceza ve infaz kurumunda bulunan ve fıkrada yer alan koşulları sağlayan, koşulları sağlayan hükümler bu imkandan yararlanabilecek ve infaz kurumunda bulunması koşulu daha önce infaz kurumunda bulunma koşulu aranmayacaktır. Değerli arkadaşlar, böylece hükümlüden kaynaklanmayan nedenlerle meydana gelen gecikmelerin sonucunda hükümlünün olumsuz etkilenmemesi ve infaz adaletinin sağlanması amaçlanmıştır ve bu yasayla da bu e, sağlanacaktır. Belirtmek gerekir ki altıncı fıkrada yer alan düzenlemenin hükümlünün aleyhine sonuç doğurması halinde Bu fıkra düzenlemesi uyarınca işlem yapılmayacaktır. Yine e, altıncı fıkra eğer meseleyi görmezse öngörülen değişikliğe uyum sağlamak amacıyla yedinci sekizinci fıkralarda yürürlükten kaldırılmaktadır. Değerli arkadaşlar, bu yeni infaz kanununa ihtiyaç olduğu meselesini, yani külliyen tam bir infaz kanunu düzenlemesini defalarca dile getiriyoruz. Bunu Terörsüz Türkiye raporumuzda da ayrıca belirttik. Şimdi Terörsüz Türkiye ideali, ülke ve bölgenin terörden arındırılması sadece güvenlik politikası anlayışıyla göremeyiz. Modern Türk Devleti'nin varlık zeminini güçlendirme iradesini temsil etmektedir. Terörsüz Türkiye süreci, Türkiye Cumhuriyeti'nin birikimlerine, insanlık tarihiyle de bu terör meselesi aynı şey oluyor. <laughs> Kürsüye çıktığımda saati takip ediyorum, zaman daralıyor tabii.
Gülistan Kılıç Koçyiğit'e söz veriyorum. Sayın Kılıç Koçyiğit, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Ben de Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet, yine bir infaz paketiyle karşı karşıyayız ama bundan önceki infaz paketleri gibi bu infaz paketinde hiçbir derde derman olmayacağını çok iyi biliyoruz. Çünkü aslında yargıdaki meselenin palyatif çözümlerle giderilemeyeceğini, herhalde özellikle de infaz hukuku bakımından böyle paketlerin çözü soruna, derde derman olmayacağını söyleyelim. Bu anlamıyla en son söyleyeceğimizi baştan söyleyelim. Baştan sona yepyeni bir infaz kanunun yazılması gerekiyor. Özellikle de infazdaki eşitsizliği giderecek, birilerine üç bölü iki, birilerine dört bölü üç gibi cezaları verecek sistemin ortadan kaldırılması gerekiyor ve özellikle de siyasi mahpuslar açısından denetimli serbestlikten tutalım da disiplin cezalarıyla infazlarının yakılmasına kadar bütün ayrımcı uygulamalarında ortadan kaldırılması gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, şimdi Covid on dokuz pandemisi başladı. İki tane özel aslında idari düzenleme yapıldı. Birisi otuz Mart iki bin yirmi tarihinde, diğeri de iki bin yirmi üç otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde yapıldı. Bunlar süre bakımından da eşitsizdi ama aynı zamanda kapsam bakımından da eşitsizdi. Bütün bu yasalar çıktığında bizler bu kürsüden itiraz ettik. Dedik ki pandemi dediğiniz şey, sağlık, yaşam hakkı dediğiniz şey herkesi kapsar. Siz sadece adli mahpuslar için diyorsunuz ki bunlar cezaevinde kalamaz çünkü Covid öldürücü bir virüs, maazallah bunların yaşamı riske girer. Peki siyasi mahpusların yaşam riskine baktınız mı hiç? İçeride olan siyasi mahpusları ölümle baş başa bıraktınız, adlileri bıraktınız ve oradaki kadın ve çocuk katilleri çıktılar. üç beş ay içerisinde yeniden suç işlediler, yeniden kadınları ve çocukları öldürdüler ve sizin hiçbirinizin buna gıkı çıkmadı. Şimdi yeniden onuncu yargı paketine koyacaktınız, koymadınız. on birinci yargı paketini getirdiniz. Talebimiz baki. Diyoruz ki burada bir eşitsizlik var. Doğru, süre bakımından daha önce işte özellikle de otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesi e, hükmü kesinleşenler esas alındı. Oysa ki ceza suç tarihi esas alınmalıydı. Bu konuda bir eşitsizlik var. Bunu gidermek istiyorsunuz. Tamam da Peki siyasileri niye hala kapsamıyorsunuz? Niye hala ayrımcılığa devam ediyorsunuz? Niye hala siyasi mahpuslara düşman ceza hukukunu reva görüyorsunuz sorusunu buradan sormamız gerekiyor. İkinci bir şey, bakın bu paket ilk geldiği halinde kadın katillerini, kadınlara yönelik özellikle cinsel suçları ve çocuğa yönelik suçları da kapsam içine almışlardı. Ayrıca yine en son altı Şubat depreminde resmi rakamlara göre elli bin olan, gayri resmi rakamlara göre yüz bin üstündeki yüz bin insanın ölümüne neden olan deprem suçlarını da affediyorlardı. Ama işte hem DEM Parti'nin e, mücadelesi hem kadın hareketlerinin mücadelesi sonucunda özellikle de kadına yönelik öldürme fiilleri kapsam dışı, kadına ve çocuğa yönelik fiiller ve cinsel suçlar kapsam dışı bırakıldı. Ama bir şeyi hala içeriyor yasa değerli arkadaşlar. Bakın özellikle de yaralama suçunu hala içerdiğini söyleyelim. Yani kadınları yaralayanlar, yüzüne kezzap atanlar, kolunu uzuvunu koparanlar, yani aslında onun yaşamına kastedenler bu yasayla dışarıya çıkacaklar ve yeniden gidip kadınları öldürmeye devam edecekler. Bu var. Yine bakın öldürme fiilini kapsam dışına tuttunuz, istisna tuttunuz kadınlara yönelik ama canavarca hisle öldürme hala paketin içerisinde duruyor. Yani bu ağırlaştırılmış daha nitelikli hali değil midir? Diyorsunuz ki öldüren tamam cezaevinde kalsın, bunu istisna tutalım ama canavarca hisle öldüreni bırakalım gitsin yeni insanları canavarca eziyet ederek öldürsün diyorsunuz. Ayrıca neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış yarama, yaralamayı da yine kapsam içine koymadınız ki bunların her birisinin haksız ve hukuksuz olduğunu söyleyin. Deprem suçları bakımından bakın herkesin ortak hassasiyeti diye konuşuyoruz ama deprem suçlarında da sadece ihmali nedeniyle ölüme sebebiyet verenleri e, istisna tuttunuz. Peki yaralamalar? Peki kolu bacağı olmayanlar, engelli bir şekilde hayatını devam ettirmek isteyenler, yani o açgözlü müteahhitlerin kolon kesmesi sonucunda yaralanan insanlara ne olacak? Onlara dair bir düzenleme getirmediniz. İki gündür burada ısrar ediyoruz. Hala bu düzenlemeyi yapmak konusunda da bir adım atılmış değil. O anlamıyla söyleyelim. Evet, Covid yasasını biz de buradaki eşitsizliğin giderilmesini talep ettik, istedik. Bunun sözünü kurduk. Bunu da her yerde söyledik. Fakat bu eksik bir yasadır. Onu açık ve net söyleyelim. Özellikle siyasi mahpusları içermediği için bu yasaya çekimser oy vereceğimizi buradan ifade etmek istiyoruz. Yeni bir dönemde gerçekten insanların, özellikle de siyasi mahpusların düşünceleri nedeniyle cezaevinde tutulanların cezaevinde tutulmayacağı bir